Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bugün parkur oynuyoruz. Minecraft ama parkurdayız. Hadi videomuza geçelim. Lan dur, yanlış başladım. Hı. Hadi videomuza geçelim. Şuradan şöyle geldim. Nasıl öldüm lan? Neyse. Bir daha yapalım. Daha bayağı bir vaktimiz. Ben nasıl ölüyorum? Bir de çaprazdan deneyeceğim. Şu köşeden deneyeceğim. Şöyle. Heh, buradan yaptım. Aslında buraya hiç çıkmama gerek yok. Şuradan şöyle yapsam. Şuradan şöyle yapsam. Şuradan şöyle yapsam. Buradan da. Hayır ya. Hadi bir daha yapalım. Şöyle şuradan şöyle. Şuradan şöyle şöyle. Burayı ezberledim zaten. Bura kolay. Şurası zor. Lan hayır. Çok az kalmıştı. Dibindeydim. Şöyle şöyle. Bak burası çok kolay. Burası dünyanın en kolay. Ya nasıl oradan dönemiyorum ya. Arkadaşlar ya. Bir gün parkur yapıyoruz. Ih, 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 ih. Şöyle şuradan. Şöyle geldik. Atladım. Yüz. Hemen bitin dur. Şöyle basalım. Açılsın. Şurası açılacak. Bakın. Lan. Açıldı. Lan kafayı mı yedim oğlum ben? Lan oğlum. Bir şey diyeceğim. Bir dahaki öldüğümde şimdi söylerim. Heh, dur dur öleyim. Şöyle bakın. Ben şuradan şuraya geç geçerim ki bak şuradan gelirim şuraya. Bitirdim. Bitirdim bak. Bitiş burası bu arada. Şöyle. Hayır. Neyse ölüyorum ki video uzun sürsün. Bu ne oğlum? Bunu bitirene video iki dakikaya aslında bitirir. Emirhan C T N Emirhan C T N şu an gelse derler ki ben bunu on saniye sayın yapıyorum. Benim oyunum kasıyor. Bu yüzden yapamıyorum ya.
Şöyle. Ya. Yeter. Yeter ne yapar ya. Bu arada kanala abone olmayanları görüyorum. Bak aranızda birkaç kişi kanala abone olmamış. O kadar izliyorsunuz izliyorsunuz. Oh. Videoya hiç like abone olmuyorsunuz. Hayır ya, zıplayamadım. Bu arada abone olun he. Abone olun. Neden hiç abone olmuyorsunuz? O editi koyacaktım da koyamıyorum. Çünkü editörüm yok. <laughs> Edit koyamıyorsak biz de söyleriz. Neden hiç abone olmuyorsunuz? Hop, tamam. Tamam. Tamamdır patron. Hadi şuradan şu şarteli açtık. Şuradan şöyle. Ama bu şarteli kapatmıyoruz. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Hayal kırıklığına uğruyor muyuz? Hayır, uyuyoruz. Ha! Uyuyoruz. Buradan aslında buradan devam etmem lazım. Hadi bir daha. Bitirdikten sonra bir daha yapacağız. Hayır. No. Neden? Ama olamaz. Neden ben ölüyorum? Gerçi benim suçum, o yüzden ölebilir. Dur. Ha. Ya hayır ya, ucundaydım ya. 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 Ya ya. Ya ya. Şöyle. Hadi arkadaşlar. Yaya gücü. Yaya gücü. Yaya gücünü aktifleştirdim. Yaya gücünü aktifleştirdim. Yaya gücü buraya yetmiyormuş maalesef. Ama aktif gücü aktifleştirdim. Oyun kastı bu arada aktif gücü. Yoksa oraya yapıyor. Yapıyor. Yaya'nın abonesi olmadığı için, çok abonesi olmadığı için yapamıyor. Abone olsanız yapıyor. Evet. Sana yapmak şuradan şöyle bakalım. Hayır, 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 hayır. Ölmeyeceğim ki.
Şuradan şöyle geldik. Şuradan şöyle şöyle. Çok ya. Yanlışlıkla aynı anda V ile şey bastım. O uzun tuşu. Şöyle. Hayır. Oğlum zıplasana. Zıplamıyor. Fark uzun tuşa basıyorum. Boş tuşa basıyorum. Lavda zıplamıyor. Anladınız mı? Bak normal zıplamıyor. Uzun tuşuna şu an basıyorum, zıplamıyor. Hadi. Oğlum bu parkuru iki kere bitirdim. Yok, bir kere bitirdim. Hadi ya ya gücü, Akif gücü. Ya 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 Akif gücü birleştiğinde oluşan şey. Hadi. Bu oluşmuyor. Şaka şaka. Bu oluşmuyor. Yeniden geliyor. Güzel. Bu oluşmuyor. Bu da oluşmuyor. Pardon pardon. Bu da oluşmuyormuş. Yeniden geliyor. Bu da oluşmuyor. Pardon pardon. Bu da oluşmuyor. Şu an orada parkuru bitirdim eğlencesine. Çünkü videonun bitmesine çok var. Hadi şuradan şöyle. Şuradan da şöyle. Üfle, üfle, üfle. Üfle, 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 üfle. Hayır, hayır, hayır. Neden? Neden? Oğlum koltuk benim. Ben nereye yaptım? Ben geri dönüyorum. Şöyle. Oh, şuradan şansın. Şöyle şuradan gittik. Hadi bakalım. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Şuradan da şöyle. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Şuradan. Hayal kırıklığı. Hayal kırıklığı. Hayal kırıklığına uğradım. Şuradan şöyle gittik. Şuradan şöyle. Şuradan Geldik. Lan dur ya, iki kere basmayacağız. Orayı ezberlemiştim ne güzel. Bak yine seninle uğraşamam bir git ya. İnek gelmiş de. Ben böyle takip ediyorum. Hayır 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 hayır, tutun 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 sana. Şuradan şöyle atladık. Şuradan geldik. Şöyle gördük. Ya kasıyor kasıyor. Kasmasa çok iyi yapıyorum. Çok iyi yapıyorum ya. Ya ne olur beni bekle. Sen kaçırıyorsun. Oğlum bak benim sinirimi bozmayın. Şuradan şöyle atladık. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Dur. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Hayır. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Dur. Burada en son hayal kırıklığına uğramıştık. Biz havucumuzu oynayacağız. Buradan da buraya atlamam lazım. Ben de şuraya şöyle zirvede bitirmem lazım. Bunu şöyle zirvede bitireceğim. Şunu kıracağım. Kırmak istiyorum, zirvede bitireceğim. Elimle kırarsam acaba bana gelir mi? Onu deniyoruz. Bence gelmeyecek. Evet gelmedi ama zirvede bitiriyoruz. Nasıl bitirelim? Şöyle dönerek F beşe bir bakalım. Merhaba. Ayakkabılarımı koklayın lan çabuk. Şaka şaka. Sizi çok seviyorum. Bakın. Bakın geliyor. Oğlum beni sinirlendirmeyecektiniz lan. Beni sinirlendirmeyecektiniz lan. Lan dur. Açıl. T N T var mı? T N T, T N T. T N T. Envanter açılana. Akşam oldu, sabah olmadı. Şöyle T N T ile sinirlendirdim. Yapacağım.
Evet.